Evet arkadaşlar, kardeşler oyundan yeni bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans 9. seviye köy binasına doğru gitme adlı serimize başlıyoruz. Biraz saçma bir ad oldu. Neyse arkadaşlar, durmadan gaza devam yalnız. Çok sesli. Şunlar bize lazım. Tesla'ları geliştireceğiz arkadaşlar. Benim ana hesabım bu arkadaşlar. İkinci, üçüncü hesaplarım da var. Ve arkadaşlar Türkiye klanının sahibiyim. Liderim yani. Aslında arkadaşımla kurduk ama beni lider yaptı ve o kendisi çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klan kodu burada. İsterseniz gelin. Yani istemezseniz gelmeyebilirsiniz. Hemen şu saldırıyı izleyelim. Bayağı ganimet almamış. Oh. 230 bin ganimet varmış be. İyi kalmamış. Gerçi adam ezik yani, benim gibi askerleri tam daha gelişmiş değil. Bir olan bir köy binası 8. Buradan şey yapmış. Devlerini oradan şifa büyüsü atmış. İskeletler çıkmış o sırada. Tamam, o devler öldü. Siz şu barbar krala dönün. Şu bizim barbar kralımız da şey yapsın. Oraya öfke atması çok kötü oldu ve o bir iskeletin oraya gitmesi daha da beter oldu. Öyle oyaladı ve şifacısı da varmış. Şifacıyı da attı oradan ama Tesla ve şey orada bitirdi işlerini. Şurada altın deposuna saldırmış. Şu depoları güzel bir yere koyamadım zaten. Şöyle az hızlandıralım. Savaş burada bitmiş gibi gözüküyor ama kara iksiri de almış ya. Kara iksiri almayaydım bari be. Neyse arkadaşlar. İki inşaatçımız boşta duruyor. 4 inşaatçımız var. Hemen bir saldırı yapalım. Ganimet alalım. Geç. Burada arkadaşlar kardeşim bana seslendi. Onu duymuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Böyle bulamadık ya. Ara ara bitmiyor.
Neyse arkadaşlar, ben şuradan bir durdurayım videoyu. Tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda güzel bir köy bulabildik. Hemen şuradan barbarları salalım. Hop. Okçular da arkasından destek çıksınlar. Amacım şuradaki iksirleri almak. Kardeşim bir şey yapamadınız. Ah ya. Hadi be, hadi be, helal lan. Obi obi. Kaybettik saldırıyı resmen ya. Sal hepsini. Koy barbar kralı. Ver okçuları, bas okçuları arkasından. Okuç. Ya nob, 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 %100 nob. Oha, 3 havan birden gümletiyor. Abi hiçbir şey alamadık. Bok aldık, bok. Bok aldık. Barbar kral da gitti, bok aldık. Dıt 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 dıt. Eksi 29 kupa oldu. Artı ne lan? Neyse. Basalım şöyle askerleri. Bas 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 bas. Böyle basalım. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Şurada şey yapalım. Şu açıları şey yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız ve farklı oyun gelmesini istiyorsanız ne istediğinizi aşağıda yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar ve sağ üst köşeden abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı ileriki videoda görüşmek üzere. Hepinize.